on dokuz Temmuz tarihte birçok ilginç olaya ev sahipliği yaptı. bin sekiz yüz yetmişte Fransa İmparatoru üçüncü Napolyon, Prusya'ya savaş ilan etti ve bu Fransa-Prusya Savaşı'nın başlangıcı oldu. Bu savaş Avrupa haritasını değiştirecekti. bin dokuz yüz altmış üçte ise Amerikan hava gösterisi pilotu Joe Walker, X on beş roketiyle uzay sınırına çıkarak yeni bir hız rekoru kırdı. Bu, havacılık ve uzay araştırmaları için önemli bir adımdı. bin dokuz yüz seksende ise Moskova'da yaz olimpiyat oyunları başladı. Bu oyunlar bazı ülkelerin protesto amacıyla boykot etmesiyle de tarihe geçti. iki bin yedide ise Türkiye'de önemli bir gelişme yaşandı. İlk şehirler arası hızlı tren hattının temeli atıldı. Bu, ülkenin ulaşım altyapısında önemli bir dönüm noktasıydı. Geçmişteki bu olaylar bugünkü dünyayı şekillendirdi. Bugün özgürlük ve uzay keşfi gibi kavramlar üzerine düşünmek, geçmişten ders almak için önemli. on dokuz Temmuz sadece tarihin bir parçası değil, aynı zamanda insanlığın cesaretinin ve azminin bir sembolü. Geçmişi hatırlamak, geleceği daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Unutmayalım ki her gün yeni bir başlangıçtır. on dokuz Temmuz bize geçmişin izlerini hatırlatıyor ve geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor.